sekiz yaşındaki Narin Güran, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde iki gün önce gittiği Kur'an kursundan dönerken kayboldu.
Bugün sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmalarının on yedinci günü.
Narin'in cansız bedeni bulundu.
Ekim iki bin yirmi ikide Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde yaşanan korkunç olaylar tüm Türkiye'yi hem sarstı hem de mide bulandırdı. sekiz yaşındaki Narin adlı küçük bir kız çocuğu yirmi bir Ağustos'ta kayboldu ve ne yazık ki cansız bedeni bir torbanın içinde bulundu. Suyun içine atılmış, üzerine taşlar yerleştirilmiş halde bulunan Narin'in bedeni günlerce suda beklediği için deforme olmuş ve birçok kanıt artık yok olmuştu. Bu olay beş altı yıl önce yaşanan bir başka trajik olayı akıllara getirdi. dört yaşındaki Leyla da benzer şekilde kaybolmuş ve birkaç gün sonra köyün üç kilometre uzağında cansız bedeni bulunmuştu. Olayla ilgili Leyla'nın amcası suçlu bulunmuş ve tutuklanmıştı. Aile başlangıçta amcalarını savunmuştu. Ancak deliller amcasının suçu işlediğini gösteriyordu. Amca tutuklanmış, her şey kanıtlanmıştı. Ee, ama başta annesi olmak üzere Leyla'nın ailesi hala şikayetçi olmamıştı. Olayın detaylarına dönecek olursak, Narin'in kaybolduğu gün arkadaşları ve ailesinin ifadelerine göre öğlen saatlerinde Kur'an öğrenimi için arkadaşlarıyla birlikte camiye gitmişti. Öğleden sonra saat on beş on beş civarında kurstan ayrılan Narin evine doğru yürümeye başlamıştı. Köy okulunun güvenlik kamerası Narin ve dört arkadaşının okuldan ayrıldığı anı kaydetmişti. Ancak Narin eve doğru yürürken bir anda kaybolmuştu. Narin'in kaybolduğu noktada zorla kaçırıldığına dair bir iz yoktu. Evi ve arkadaşlarının olduğu yere çok yakın bir mesafedeydi ve olası bir bağırma herkesin duyabileceği kadar yakındı. Belki de bağırmıştı ama bu tuhaf köyde kimse onu duymamıştı. Ailesi Narin'in eve hiç gelmediğini belirtiyor. Bu durum tanıdığı biri tarafından ikna edilip götürüldüğü ihtimalini güçlendiriyor. Olayla ilgili şüpheler Narin'in görmemesi gereken bir şeyi görmüş olabileceği yönünde yoğunlaşıyor. Olayı çözmek için köydeki kamera kayıtları detaylı şekilde incelendi. Jandarma, Narin'in Narin'in son görüldüğü anlarda bir arkadaşıyla konuştuğunu tespit etti. Ayrıca Narin'in amcası ve köy muhtarı olan kişi olaydan kısa bir süre sonra okulun önünden bir araçla geçtiği görüntülendi. Tavşantepe köyü geçmişte de farklı olaylarla gündeme gelmiş bir köy. Yaklaşık dört yüz kişinin yaşadığı bu küçük yerleşim yerinde bir zamanlar karakol inşa edilirken köylülerin karakolu istememesi ve karakol burada kalırsa cinayet çıkar şeklinde muhtarın açıklama yapması dikkat çekmişti. Köyde Hizbullah bağlantıları ve örgütün silahlarının burada gömülü olduğuna dair iddialar bile ortaya atılmıştı.
İlginç olan şu ki bu kadar küçük bir köyde bir çocuk kayboluyor. Ancak kimse bir şey bilmiyor. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Narin'in cenazesi bulunmadan önce olaylar karmaşık bir hal alınca bir itirafçı ortaya çıkıyor. Önce gizli tanık olarak lanse edilen bu kişi şüpheli amcanın tarlasında çalışan bir sulama işçisi. Köydeki güvenlik kameralarında dikkat çeken hareketlerinden sonra ifadeye alınıyor ve itiraflarda bulunmaya başlıyor. Diğer şüpheli ise tahmin edebileceğiniz gibi Narin'in amcası. Gizli tanık ifadesinde muhtarın bir battaniyeye sarılı bir şeyle kendisine geldiğini ve bunu yok etmesi karşılığında iki yüz bin T L teklif ettiğini belirtiyor. Şahıs, battaniye içindeki cenazeyi çuvala koyup dere kenarına götürdüğünü, çuvalın ağzını bağlayıp suya bıraktığını ve üzerine taşlar koyarak gizlediğini itiraf ediyor. Cenazenin Narin'e ait olduğunu biliyor ancak cinayeti kimin işlediğini bilmediğini söylüyor. on dokuz gün sonra bulunan cenaze uzun süre suyun içinde kaldığı için büyük ölçüde deforme olmuştu. Otopsi sırasında Narin'in vücudundan doksan bir örnek alındı. İlk bulgulara göre bacağının çürümeye bağlı olarak koptuğu tahmin ediliyor. Ayrıca boynunda da deformasyonlar bulunuyordu. Ancak kesin ölüm nedeni henüz tespit edilememişti. yirmi bir Ağustos'ta Narin'in kaybolmasının ardından köyde büyük çaplı bir arama çalışması başlatılmıştı. Bu süreçte Narin'in abisinin kolundaki ısırık izleri fark edildi. Yaklaşık dokuzuncu günde fark edilen bu detay üzerine abi adli tıpta örnek vermek için götürüldü. Ancak Narin'e ait bir D N A bulgusu bulunmadı. Uzmanlar bu tür izlerin dokuz gün içinde kaybolmuş olabileceğini belirtiyor. Yine de cinayetle ilgili şüpheler özellikle köy muhtarı olan amca üzerine yoğunlaşmaya başladı. Kamera kayıtları ve diğer deliller amcanın davranışlarında gariplikler olduğunu ortaya koydu. Olay günü Narin'in amcası köyden ayrıldıktan sonra bir petrol istasyonuna gidiyor. İfadesinde benzin almaya gittiğini söyleyen amca, aracını benzin almadan istasyonun uzağında bir yere park ediyor. Bu davranışın petrol istasyonundaki kamera kayıtlarından kaçınmak amacıyla yapılmış olabileceği düşünülüyor. Petrol çalışanlarının ifadelerine göre amca ter içinde kalmış ve aracın içinde battaniyeye sarılı bir şey varmış. O gün amca sadece üç adet ıslak mendil alıyor ve yaklaşık bir saat on beş dakika sonra köye geri dönüyor. Saat yirmi civarında köye döndüğünde hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi davranıyor ve telefondan haber alarak ne olmuş Narin'e diye üzülüp ağlamaya başlıyor.
Şüpheleri artıran bir diğer detay ise amcanın telefonunu bir süre kapalı tuttuğu ve WhatsApp mesajlarını ve arama geçmişini sildiği yönünde gelen bilgiler. Bu mesajların Meta'dan talep edildiği ve yakın zamanda teslim edileceği bildirildi. Tüm bu şüphelerin üzerine amcanın kullandığı araçta Narin'e ait D N A izleri tespit edildi. Bu izler boğulma sonrası bedenden atılan tükürük, kusmuk ve idrar gibi maddelere aitti. Emekli bir cinayet masası dedektifi olayı, olayı inceledikten sonra şunları söyledi. Boğulma olaylarında vücut hayatını kaybettikten sonra bu tür maddeleri dışarı atar. Amcanın ıslak mendilleri neden aldığını tahmin etmek zor değil, muhtemelen izleri temizlemek için. Tüm bu deliller amcanın suçlu olduğuna dair güçlü şüpheler uyandırıyor. Ancak olayın aydınlanması ve adaletin sağlanması için daha fazla araştırma yapılması gerektiği açıkça ortada. Çünkü Narin'in ailesi şüpheli hareketler sergiliyor. Ayrıca birkaç yıl önce şüpheli bir şekilde merdivenden düştü denilerek ablasının da öldüğü ortaya çıkmış durumda. Tüm delillere ve şüphelere bakıldığında amca suçun merkezinde görünüyor. Ancak ailenin başka bir bireyini korumak için sessiz kaldığı düşünülüyor. Jandarmanın arama çalışmalarında Narin'in bedenine rastlayamaması ise cesedin yerinin değiştirilmiş olabileceğine işaret ediyor. Bedenin arama çalışmalarının sona erdiği bölgeye kasıtlı olarak bırakıldığı tahmin ediliyor. İlk önce bir battaniyeye sarılarak bir yere saklandığı, ardından arama bittikten sonra vücut bütünlüğü bozulmaya başlayınca cesedin çuvala konulup suya yerleştirildiği düşünülüyor. Narin'in cansız bedeniyle ilgili bu vahşi detaylar, dokuz yaşındaki bir çocuk için ceset demenin bile zor olduğu bir noktada. Ancak bu acımasız kişiler küçük bir kızı öldürüp bedenini oradan oraya taşımaktan çekinmemiş gibi görünüyorlar. Köyde ciddi sıkıntılar olduğu çok açık. Narin'in cenaze namazı bile köy dışında kılındı, defin işlemi ise köyde yapıldı. Tüm köy sanki bir çocuğu öldürüp cenazesini oradan oraya taşımış gibi sessiz ve tepkisiz. Bu zulme sessiz kalan herkes bu cinayetin bir parçasıdır. Narin öldü, nasıl veya neden olduğu ne kadar acı olsa da bu ülkede ilk defa çocuklar bu şekilde katledilmiyor. Bu ne yazık ki sadece Narin'in değil, tüm çocuklarımızın trajedisi. Bu olay bir toplum olarak nasıl sessiz kalmayı seçtiğimizin ve çocuklarımızın güvende olmasını sağlayamadığımızın acı bir kanıtı. Biz sustukça kaybolan sadece çocuklarımız değil, insanlığımız da oluyor. Narin'in hatırası bu sessizliği bozacak, bu karanlığa bir ışık olacak mı? Yoksa daha kaç çocuğumuzu yitireceğiz? Bu olay hepimize sorumluluk yüklüyor. Her çocuk güvende olmayı hak eder. Hepimiz sesimizi çıkarmazsak, Narin'in ölümü de diğer kaybolan hayatlar gibi sadece sayfalarda kalacak. Unutmayın, her sessizlik bir suç ortağıdır.